NATO kuvvetlerinin Libya'da Kaddafi rejimine karşı sürdürdüğü operasyon kapsamında önceki gün vurduğu Zlitan'a bağlı Majar kasabasında seksen beş sivilin ölümüne yol açtığı iddia edildi. Trablus yönetiminden yetkililer yabancı gazetecileri başkentin yüz elli kilometre doğusundaki kasabaya götürerek cesetlerin görüntülenmesine izin verdi. Hayatını kaybedenlerden bir kısmı dün toprağa verilirken cenazeleri sırasında muhaliflerle batılı güçler protesto edildi. Bağımsız kaynaklardan doğrulanmamakla birlikte Kaddafi hükümetinden yetkililer ölenlerden otuz üçünün çocuk olduğunu bildirdi. Trablus yönetimi üç günlük yas ilan etti. Diğer yandan devlet kanalında Libya lideri Muammer Kaddafi'nin oğullarından Hamis'in hastanedeki yaralıları ziyaret ederken çekilmiş görüntüleri yayımlandı.
هذه الصور الكاذبة ليؤثروا في نفسيات جنود الوطن، ولكن خميس يتمنى الشهادة، خميس كما نتمناها، ولكن ما زال صامدا.
Muhalif kaynaklar geçtiğimiz haftaki NATO saldırılarında Hamis'in öldüğünü öne sürmüş fakat Kaddafi yönetimi bu bilginin doğruluğunu reddetmişti.
وهذا الرد الرد القاسي على هؤلاء الكذابين الذين رقصوا.